Merhaba değerli arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim kakaolu pasta tarifi. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler dilerim. Tarif için dört adet yumurta, iki çay bardağı şekeri köpürene kadar çırpıyoruz. Yumurta ve şeker köpük köpük olduktan sonra bir su bardağı sıvı yağ ekledim. Ben zeytinyağı ekledim. bir su bardağı da süt ekliyorum. Yarım su bardağı da çiçek yağı ekliyorum. Ve tekrar karıştırıyorum. dört yemek kaşığı kakao ekliyorum. iki çay bardağı un ekliyorum. iki tane kabartma tozu ekleyip karıştırıyorum. Ve bir çay bardağı daha un ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Ve kek harcımız hazır. Kıvamı bu şekilde olmalı. Ve kek harcımı standart fırın tepsisine döküyorum. yüz seksen derece ısınmış fırında yirmi beş otuz dakika pişiriyorum. Ve bu arada pastanın kremasını hazırlıyorum arkadaşlar. Uygun bir tencereye dört su bardağına yakın süt ekliyorum. üç dolu yemek kaşığı un ekliyorum. bir su bardağına yakın şeker ekliyorum. iki yemek kaşığı nişasta ekleyip güzelce karıştırıyorum. Bu arada ocak açık, orta derecede. Orta ateşte sürekli karıştırarak pişiriyorum. Kaynamaya başlayınca altını birazcık açabilirsiniz. Dibine tutmaması için sürekli karıştırarak koyulaşmasını bekliyoruz. Kaynadıktan sonra bir iki dakika daha kaynayınca altını kapatıyorum.
Kaynamaya başlayınca yarım paket krema ekliyorum. Kekimiz pişince ters çevirip yağlı kağıdı çıkarıyorum ve üzerine bir mutfak bezi örterek yarım saat kadar dinlendiriyorum. Dinlenen kekimizin kenar kısımlarını birer parmak şerit şeklinde kesiyorum. Ve daha sonra kekimizi iki eşit parçaya kesiyorum. Soğuyan kremaya bir paket krem şanti ekliyorum ve çırpıcıyla üç dört dakika çırpıyorum. Kabarana kadar karıştırıyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir krema oldu. Tüm pastalarınızda kullanabilirsiniz. Kekin bir parçasını alıyorum ve sütle her yerine gelecek şekilde ıslatıyorum. İsterseniz bu kekinizi dört eşit parçaya bölüp dört kişilik dört katlı pasta yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu size kalmış. Islattığım keki hiç bekletmeden üzerine kremasını sürüyorum. Ve diğer parçasını üzerine kapatıyorum. Onu da aynı şekilde ıslatıp krema ile kapatıyorum.
Üstteki kek parçasını ters kapatın arkadaşlar. Bu şekilde daha kolay kremasını süreceksinizdir. Üzerine ve yanlarını krema ile kapatıyorum. Daha sonra kek kırıntıları ile süsleyeceğimiz için her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Kenarından kestiğim kek şeritlerini rondodan geçiriyorum. Kekimizin süslemesini bitirdikten sonra buzdolabında beş altı saat dinlendirelim. Ve kekin her yerine gelecek şekilde bu şekilde kaplıyorum arkadaşlar. Çok lezzetli ve çok güzel bir kek oluyor. Yaş günlerinizde, yıl dönümlerinizde yapabilirsiniz. O kadar güzel oldu ki hem çok hafif hem de çok lezzetli bir pasta oldu. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup beğeni ve yorumlarınızla destek verirseniz çok memnun olurum. Şimdiden her birinize çok teşekkür ediyorum. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.